iki bin yirmi beş yılı ülkemizdeki tüm insanların, esnaf ve zanaatkarın beklentilerinin çözümlendiği bir yıl olmasını diliyorum. Bildiğiniz üzere ötelenen esnaf ve zanaatkar çalışma hayatını ilgilendiren yüksek enflasyonla mücadelede ve girdi maliyetlerindeki artışlarla birlikte sosyal güvenlikte yaşanan sıkıntıların giderildiği bir yıl olsun. Hem yurttaşlarımız hem de esnaf sanatkarımız bu enflasyonla mücadelede önemli bir imtihan verdi. Dolayısıyla esnaf sanatkarın beklentileri enflasyonun düşmesi, perakende sektöründeki sıkıntıların giderilmesi, perakende sektöründeki rekabet gücünün esnafın artırılması ile ilgili düzenlemelerin yapılması çok önemli. iki bin yirmi dört yılında hep birlikte yaşadık. Bildiğiniz üzere iki binli yılların son iki bin yirmiden sonraki hem pandemi hem deprem hem de ülkemizdeki ekonomik savaşı hep birlikte verdik. Umut ediyorum ki başta Sosyal Güvenlik Kurumu'ndaki sıkıntıların norm birliğiyle giderilmesi, hem Bağkurlular hem yanımızda çalışan sigortalıların aynı şekildeki emekli aylıklarındaki hem düzelme hem çalışırken de bu sigorta primleriyle ilgili aynı zamanda haksız bir uygulama olan dokuz bin iş günü emekliliğinin yedi bin iki yüz günle birlikte sağlanmasının iki bin yirmi beş yılında gerçekleşmesi, düşük enflasyonla aynı şekilde fiyatların gerilemesiyle birlikte bu sosyal adaletin sağlanması yönündeki çalışmalara hız verilmesi lazım. Esnaf ve zanaatkar bildiğiniz üzere ülkenin gerçekten hem huzur hem de güven için, e, mümkün olduğunca mücadele eden bir kesim. Bununla birlikte bunların ayakta kalabilmesinin sağlanması, milyonlarca ailenin, e, bu esnaf ve zanaatkarlık ticaretindeki idamenin aynı şekilde çıraklık, kalfalık, ustalık gibi mesleklerin devam etmesinin sağlanması, rekabetin oluşması esnaf ve zanaatkarın ayakta kalmasına bağlı. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz yıllarda bütün sıkıntıyı esnaf ve zanaatkar yüksek fiyatlarla mücadelede, aynı şekilde vatandaşımız da geçimindeki zorlukları aşabilmek için verdiği mücadeleyle birlikte olduk. Esnaf sanatkar ülkenin sadece ticaret yapan kesimi değil, ülkenin huzurunun bir teminatı. Her mahallenizde, her caddenizde, her ilinizde mutlak ve mutlak esnafla olan münasebetlerde ve fiyat artışları gibi, hizmet alımlarındaki gibi enflasyonun sebeplerinden saydığınız kesimi birlikte mücadele ediyoruz. Onun için esnaf sanatkarın artık iki bin yirmi beş yılında bu gelen sorunlarsız bir yıl olması hem hükümetimizin çalışmalarında hem de esnaf sanatkarın bu anayasanın yüz yetmiş üçüncü maddesindeki esnaf sanatkarın korunup kullanması ile ilgili birçok meselenin halledilmesi gerekli. İnanıyoruz ki bu iki bin yirmi beş yılında iki bin yirmi dört, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi bir yılındaki zorlukların aşılacağı bir yıl olacak. Hep birlikte hem enflasyonla, aynı şekilde fiyatların, e, aynı şekilde haksız rekabetin önünü kesecek bütün tedbirlerin alındığı yıl olur. Yapılan bu kadar önemli işler, e, gölgede kalmamalı. Bu aynı şekilde esnaf ve zanaatkarın çalışma hayatındaki sıkıntılar bir an evvel giderilmeli ve esnaf sanatkarla birlikte halkımızın da mutlu bir şekilde iki bin yirmi beş yılını tamamlamasını, aynı huzur ve güvenin devam etmesini arzu ediyoruz.